Herkese günaydın. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Arkamda mis gibi deniz manzarası. Ve bugün bizim son günümüz. Ne yazık ki çok üzülerek söylüyorum, son günümüz. Kahvaltıya geldik. Kahvaltı masamızda bunlar var. Güneş Hanım'ın yoğurdu, maması, kruvasanlar, elma suyu vesaire. Valizimizi, her şeyimizi hazırladık. Arabaya koyduk. Hah, babamız da geldi. Arabaya koyduk. Kahvaltıdan sonra...
Ya sen de iyi peynir alıyorsun almasın.
Evet, peynir aldım sana.
Tamam, sağ ol.
Elma suyu aldım kendime.
Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum. Sen ne istiyorsan al.
Kıza yoğurt aldım. Hı, aferin, aferin.
Aldım, aldım, aldım. Yoğurt da aldım kızıma.
Ben poğaça alayım biraz.
Sen bilirsin. Kendi yiyebileceğin kadar al. Bana çok kuru geliyor o. He tamam. Bana kuru geliyor. Kendine şey yap. Poğaça alayım mı diyor da çok çok kuru kuru geldi bana poğaça. O yüzden poğaça almadım. Valizlerimizi, her şeyimizi hazırladık. Arabaya koyduk. Kahvaltıdan sonra bir tur daha havuz keyfi yapacağız. Ondan sonra 12 gibi çıkacağız. Ama tatil bitmiyor. Buradan Ayvalık'a geçeceğiz. Pazar akşamına kadar oradayız ya da pazartesi gününe kadar, tam tarih belli değil. Ondan sonra oradan da Çatalca'ya ayrılacağız. Benim çilek kızım burada. Anneciğim günaydın. <laughs> Anneciğim günaydın. Çilek kızım. Keyfimiz yerinde, hiçbir sorunumuz yok. Şimdi biz kahvaltımıza başlayalım. Görüşürüz.
3 günlük tatilinde 70 çekme beni. <laughs> 77'yi görebildi mi?
<laughs>
Şok şok şok.
Bakalım sen kaç oldun? Yedik içtik yattık.
Vallahi 3,5 kilo vermiştim, ne güzel.
Vallahi.
Muhtemelen onu aldım.
Aldın değil mi?
Muhtemelen.
Yedik içtik yattık çünkü. 78-75 ile yola çıkmıştım.
Aa.
Bakalım dönüşte <laughs> 87 olduk mu?
Ters çevir, 87 oldu mu?
Ay, bir de onları vermesi var. Ama sen bana inanmıyorsun kocam. Gerçekten sıcak beni şişiriyor ya. Ayağımdaki terliğim sıkıyor ayağımı artık.
Hayatım, matematiğe bakarım ben. Sıcak şişiyorsa gelmeyecektin sıcağa.
Aa, gelmemiz olur muyuz? Şuranın güzelliğine bakın ya. Ay, biz buraları bırakıp gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çileğimin ağzına burnuna bakın. Karpuz yiyor. Bu arada bir tane bebekle de pişti oldu. O bebek de çilek giyinmiş. Çilek kıyafeti giyinmiş.
Doğru kafa.
Kıvırcık. Ha, bakın arkada. Bakın. Gördünüz mü?
Aynı kızımla aynı. <laughs> Bir tane de bebek arabasıyla pişti olmuştuk. Geçen gün göstermiştim alakartta. Ama o herhalde bizim kızdan daha küçük. Daha küçük bizim. Ay nasıl tatlı, nasıl tatlı. Babasıyla oynuyor. Bu da benim aşkım. En güzeli benim kızım. En güzeli benim kızım. En güzel kız benim kızım. Bunun ağzını burnunu. Dişlerimi sıkı sıkı bir oluyorum çocuğum senin. Ay ne oldu aşkım? Bizdeki durum bu. Kahvaltımızı yaptık. Birazdan havuza gidiyoruz. Şimdilik bu kadar. Biz havuza gidiyoruz. Babamız son iş rutuşlarını yapıyor. 1107 hoşça kal. Biz çileğimle havuza gidiyoruz. Havuzu daha çok seviyorum. O yüzden nerede ne kadar havuz varsa hepsinin tatillerine kullanmak istiyorum. Bir annenin en mutlu saati bebeğini uyuttuğu saat. Resepsiyonun orası nasıl dolu biliyor musunuz? Tıklım tıklım. Tabii bizler giderken yenileri geliyor. Kahvemi yaptım. Karşımda havuz. Eğer güneş uyanmadan kahvemi bitirirsem bir de yalnız yüzmenin tadını çıkaracağım. Havuz bugün çok kalabalık. Bütün çocuklar havuzda. Sanırım otel dolmaya başladı. Çünkü bugün Temmuz'un 1'i ve tam sezonu. Tam yaz sezonu. Biz o yüzden sezon açılmadan Haziran'da gelmek istedik ki rahat rahat, kalabalık olmadan sakin sakin tatilimizi yapalım diye. Durum bu. Ben şimdi kahvemi içeyim. Biraz Instagram'a takılayım. <laughs> Yeni Instagram'ıma. Ah gitti 17.000 takipçim. Ah, eğer izliyorsanız lütfen yeni Instagram'ıma gelin. Çok üzülüyorum sizleri kaybettiğim için. Yani 2111 resim gitti ama sonuçta onlar... Çocuğun topu geldi. Sonuçta onlar bir şekilde bilgisayarda falan vardı ama takipçilerimi kaybettiğime üzülüyorum. Neyse, inşallah beni bulur ve gelirler. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Güneş Hanım uyandı. Biz beraber anne kız bir posta <laughs> yüzdük. Nasıl geliyor? Bir posta yüzdük. Çocuğum da alıştı kameralara, kameraları <laughs> görünce gülüyor.
Şimdi kendi yüzüyor. Tabii ben başındayım. Asla yalnız bırakmıyorum. Kesinlikle yani Allah korusun. Çünkü bu botlar aslında çok tehlikeli. Ne yazık ki yasaklanmış aslında Türkiye'de. O yüzden biz bunun toptancısı olmamıza rağmen bile <laughs> biz kendi aldığımız yerden bile zor bulduk diyebilirim. Kaldırılmış, gelmeyecekmiş artık. Gümrük girişine izin vermiyormuş. Çünkü bir çocuk boğularak ne yazık ki hayatını kaybetmiş. O yüzden bakın ben de suyun içindeyim ve onun yanındayım. Asla ayrılmıyorum. Böyle keyifli vakitler geçiriyoruz kızımla. Babamız yemekhaneye gitmiş, lokantaya gitmiş. Bizi de oraya çağırdı. Biz de şimdi gideceğiz kızımla, yemek yiyeceğiz. Değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun sevgilim? <laughs> Keyfin yerinde mi? Keyfin yerinde mi anne? Bir tanem benim. Bunlar hep sana anı olacak. Büyüyünce baş başa izleyeceğiz seninle birlikte. Baş başa değil mi? Baban da tabii ki de. Allah başımızdan eksik etmesin. Üçümüz hiç ayrılmayalım anneciğim, hiç. Şimdi gidelim, karnımızı doyuralım. Eğer zamanımız olursa tekrar geliriz. Yani 12'de odayı boşaltmamız gerekiyor. Yıldırım hala odada olduğunu söyledi. Şimdi çıkıyorum odadan, yemek bölümüne geçeceğim dedi. Siz de oraya gelin isterseniz dedi. Belki de şimdi boşalacaktır, bilmiyorum. <clears throat> O zaman orada görüşürüz. Şimdilik bay bay. Oh, yedik içtik. Full eğlendik. Şimdi gidiyoruz. Nasıl gülüyor kızım, kolumuzu da aldım. Babamız bagajlarımızı yerleştirdi. Son rötuşları yapıyor. Otelimiz. Çok özleyeceğim. <laughs> Saat sanırım 3.30-4. Kimse bize çıkın gidin demedi. Normalde saat 12'de odayı boşaltmamız gerekiyordu. Kimse bir şey söylemedi. Biz de bu saate kadar kaldık. Biraz güneşin.
Hayatım iyi anlıyorum seni de yani sen de bana yardımcı olsaydın.
Tabii ki de, tabii ki de. Yoğun sıcağı odada klimanın altında geçirdik. Yemekten sonra havuza gitmedik. Biraz serinledikten sonra şimdi yola çıkıyoruz. İstikamet Ayvalık, Ayvalık'ta görüşürüz.
<laughs> Fırsatı çevirelim. Giderken de göstermiştim ama buradan daha net gözüküyormuş. Hemen buradan da bir çekmek istedim. Bakar mısınız güzelliğe? Ne kadar güzel yapmışlar. Yurtta barış, dünyada barış yazıyor altında da. Giderken okuyamamıştım altındakine. O kadar güzel bir işçilik çıkartmışlar ki. Gerçekten çok başarılı.
Bak bu da su kemeri. Ne olduğunu öğreniyorsun.
Bunu da yine evet giderken çekmiştim. Tam olarak neredeyiz acaba biz? Konum olarak.
Vallahi ben de kaçırdım.
Gürçeşme diyor sağ tarafı. Neyse tabela çıktı önümüze. Yenişehir, Altındağ, Hastane, Gürçeşme diyor.
Bilenler yazsın. Hangi noktalarda?
Bilenler yazsın. Buradan nasıl gözüküyor? Acaba bu evler neresi? Sen şey demiştin sanki buraya. Kadife Kale mi demiştin? Eşref Paşa mı demiştin?
Sol tarafa <clears throat> sol tarafta kale var. Olabilir.
Kale falan görmüyorum.
Bence bu sol tarafı.
Yani sol taraf. Güneş Hanım gördüğünüz gibi uykudan yeni uyandı. Bir de çocuğum da haklı yani, bunalıyor sıcakta. Klimayı açtık. Biraz daha rahat gidiyoruz. Yani gelirken çok işkence çekmiştik ama dönüşte biraz daha rahatız. 1 saat 37 dakikalık yolumuz kaldı ama inanılmaz trafik var.
Yok bu Buca'nın trafiği.
Nedir bu?
Şehir merkezi trafiği. Bunu atlattık mı tamam.
Bu arada beni araba tuttu. Bu bana hamilelikten miras kaldı. Hamileyken sürekli Beykoz'a gidip geliyorduk ve yollar gerçekten benim kabusum oluyordu. Çok istiyordum, isteyerek gidiyordum ama gidene kadar ya da dönerken eve gelene kadar yollarda işkence çekiyordum. Araba çok tutuyordu beni. Bana miras kaldı. Şimdi araba tutuyor. Şimdi biraz daha iyiyim. Soda içtim. Anneciğim ne oluyor bir tanem? Güneş? Ne oldu annem? Ne oldu aşkım? Bak kuzum. Tipine bak. Ama öne alamam ki seni. Alamam ki anneciğim öne. Benim kızım ilgi isteyen bir kız biliyorsunuz. Ondan ilgi çekildiği anda böyle oluyor. Neyse biraz ilgileneyim ben onunla. Görüşürüz sonra.
Ben isimlerine bakıyorum. Ben
<laughs> Nereye geldin?
telefonla.
Güneş. Nereye geldin anneciğim? Ha? Sen dedeye mi geldin, babaanneye mi geldin? Nereye geldin? Ay ne güzel esti. Yine güzel esti. Evet, biz Ayvalık'a geldik. O kadar sıcak ki güneş sıcaktan uyuyamıyor. Yine Ayvalık'tayız. <laughs> Yine sıcak problemimiz başladı. Umarım rahat rahat uyuyabilir. Yoğurt yedirdim uyusun diye. Bizden bugünlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir vlogla tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.